Haven'da saldırıda başlayacak yine Fireflux. Brasko'dan bir Reyna geldi. Luz'dan bir Yoru geldi. Sociable'dan bir Jett geldi. Bu biraz sanırım taktik göstermeme haritası gibi görünüyor. K O ekibinde daha meta'ya yakın bir dizilim görüyorum. Memo Off bu kez Reyna, Vivas Jett almış.
Bir ajan seç.
Killjoy ve Cypher. Killjoy Cypher iki, üç tane de entry. K O ekibi Fireflux'ta dört tane Ghost, bir tane Frenzy ile beraber oyun başlayacak gibi. Double door içerisinde Suples. Short ile yerleşmiş. Direkt B kontrolünü almak için gidecekler. Orada bir alarm bot var. Alarm bot hemen infoyu verdi. Zaten Sociable rahatlıkla B'ye girdi. Oradan A-Link tarafına gidecek. Waze yakın mesafe. İlk rakiplerini yakaladılar. Spike plant alındı. A-Link'ten Bekos gelecek. Klasik'le beraber tekrar kill'ini oradan çıkartıyor. Suples smoke'larını hazırlamış durumdaydı. Ruz'dan güzel bir skor daha geldi. Bekos Sociable yakalamaya çalışacak. Yakalayamadı. Yakın mesafe Sociable'dan bir headshot.
Ayakta kalan son oyun.
Son kalan isim Bekos'u da B tarafında Suples şöyle bir cross koymuştu. Hafiften geri çekiliyor. Tekrar bir prefire denemesi var. Yakın mesafe Memoaf. Orada bir force durumu da var. Memoaf kill'ini aldı. Oradan hemen kaçtı Azzet'le ama Laures onu kovaladı, yakaladı. Şimdi aynı şekilde Laures'in tekrar double door çıktığını gördük ama bir an lag oldu galiba. Bir şey oldu. Şöyle bir ekran yamuldu ama sorun yok.
Kovanın sonu. Yavaş.
Y Y Soshni'yi yakalamış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spectre yerden alacak. İzin vermediler. Bekos son kalan oyuncusu. K O ekibinin Brasko'yu zor bir vuruşla yakaladı klasikle. Laures'e karşı fight'ı kaybediyor. iki sıfır K O ekibinin Y Y'de bir operator görüyorum. Bir pick alacak gibi, deneyecek gibi. Ama mesela Memo haftada Şerif var. A tarafına hızlı taktik gelecek. Y Y geldi. Yakın mesafe. Laures yakalayabilir mi? Yakalayamadı. Şimdi uzun tarafından koşacaklar. Brasco flash'ını kullanacak.
Ne görecekler?
Lurz orada. Brasco içeri girmeye çalışıyor. Sociable side tarafına kadar geldi. İlk kill aldık. Sağ tarafında hala Memo var. O şimdi geri çıkmaya çalışacak ama arkasından gelen rakibi de var. Sochni onu yakaladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son kalan oyuncu da Sukles B tarafından gelmeye çalışıyor ama zaten site kontrolü alındı.
Spike yerleştirildi.
beş tane Fireflux oyuncusu oraya yerleşmiş durumda.
Tertemiz.
Laures geldi, onu da buldu. Sorun yok. Bekos'la beraber Memoaf midden çıkacaklar ama karşılarına da aynı şekilde Brasco gelecek gibi görünüyor. Brasco geldi. Kaçırdı operatörünü. Bir kez daha deneyecek. Yakaladı. Bu arada A tarafından da kill geldi. Şimdi Memoaf arkalamak için Oraya doğru gidiyor. Brasko'yu gördü. Güzel bir headshot. Spike düşürüldü ama yakın mesafe Sociable orada. Aynı şekilde Sukles. Şimdi arkalamaya çalışabilir. Ama çoktan zaten Sociable. Spike aldı, A'ya doğru gidiyor. Waze A-Link'ten retake için kill çıkarmaya çalışacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Prefire denemeleri. Face'e karşı Laures infoyu aldı. Kill'ini de aldı. Ve dört sıfır ile beraber Fireflux. Şimdi C tarafına bir hücum yapacaklar. Orada Y Y ile beraber Bekoz var. Bekoz flash'ını atacak.
Çekilin yolumdan.
Yakında bir flash peek attı. Y Y bir kill ama kör oldu o da. İkinci kill'i alamadı. Şimdi kendine bir flash peek atacak ama Sociable uçarak girdi bıçaklarıyla beraber. Şimdi drone yakın mesafe olduğunu tahmin ediyor ama sağ kliği kaçırdı. Vace bu arada yine iki tane kill almış.
Spike yerleştirildi.
Arkadan gelen Memof var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Memof zor bir headshot.
Bir düşman kaldı.
Zıplayarak vurdu. Memoff'tan bir headshot daha ve böylece kılıcı aldı. Bu kez yedi sıfırdan daha erken ilk roundunu buluyor. Bir atak diye gelecek gibi. Geri sayım sonrası tüm oyuncular A'ya doğru hareketli. Fireflux'ta.
Görüş kısıtlanıyor.
Kısaya doğru geçecekler. Sociable smoke üstü. Şöyle bir baktı. Kutuya doğru prefire atabilir. Kısada bu arada yakın Memof var. Yoru ultisi yanından geçti. Bu arada headshot da gelmiş. Site arkası Yoru. Lurz geldi. Shorts ile beraber headshot. A lobiye geri döndü. Teleport ile beraber. Tam da oraya doğru bu arada bir sarsma yemiş galiba. Y Y yavaş yavaş Heaven'a çıkacak. Lurz uzunda. Oraya doğru bir flash. Lurz da içeri girmiş oldu.
Spike yerleştirildi.
Sukles'ten bir molly. A-Link tarafından gönderdi. Heaven'da Y Y ama Sociable daha hazır. Rasko spawn'a yakın. Çıktı. Sukles'e karşı pick alamadı.
Bir düşman kaldı.
Bir kez Lurzo pick alıyor. Sukles yakın mesafe. Lurz'dan bir headshot daha. beş bir. Lurz ortaya doğru hareketlendi. Flash'ını atacak. Waze bu arada backside'dan kill çıkarmış. Lurz oradan çıkmak isteyebilir ama backside'da Waze zor bir vuruş. Klasik headshot. Şimdi Windows'da rakibini gördü Soshni ama biraz reaksiyon vermekte zorlandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sociable orada. Bir prefire çıktı. Yakın mesafe oradan kaçmaya başarıyor. Güzel hareketler. Jet'le beraber iki mermisi kaldı yalnız. Bir de oraya doğru gelen bir flash da var Reyna'dan.
Üç.
Memof biraz dikkatsiz ama Sociable dikkatli. Şimdi bir mermisi kaldı. Yerden bir Vandal aldı. Bu clutch'ı deneyecektir. Bir fake attı. Waze spawn'a yakın. Waze tabi takım arkadaşı oynamasını bekliyor. Çünkü uzundan arkalayacak bir takım arkadaşı var. Timing Sociable için çok iyi olmadı. Çünkü iki oyuncu da birbirini destekledi ama göstermedi diyecektim ki Waze.
Ucuzcu.
İlk haritada da biraz dikkat çekmişti zaman zaman. Burada evet, tabii en büyük sorunu belki de K O ekibinin böyle net bir silah roundu kazanamaması. Şimdi Bekos kendini oraya sakladı. Sochni geldi. Entry'yi buldu. Memof yalnız lobiyi arkalayacak. Onu beklemeyeceklerdir. Yalnız Taret gördü. Lurzu'yu yakaladı Memof buradan. Tekrar geri çıkacak. Bir oyuncunun arkadan geldiğini biliyorlar.
Gözlerini Kaçın bence.
Yalnız hücum Killjoy ultisi sonrası avantaj iyice Fireflux'a geçti. Bir tane oyuncu Link tarafındalar. Sukles önüne Laures geldi. Geri kaçmaya çalışıyor Sukles.
Ayakta kalan son oyun.
Kaçamadı. Bye bye son kan isim. İyi bir vuruş ama Sochni'nin takası.
Görüş kısıtlanıyor.
Sociable oraya hareketlendi. Sukles hemen çıkışı bekliyor ama Sociable'dan kolay bir entry oldu.
İyi uykular.
Hemen zıplamasıyla beraber de backside'da oraya doğru Yoru flash'te gelmişti ama kör olmadı zaten. Evet, C kontrolü alındı. Memoaf ortadan gelmeye çalışacak. İki tane Vandal, bir Şerif, bir Short ile oynayacaklar. Orada bir yandan Sochni oraya
Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı.
doğru geldi. Memoaf'ı gördü. Ensesinden headshot'ı gönderdi. Skor yedi iki oldu. İlk yarı sona yaklaşırken yine Fireflux'ın çok rahat oynadığını söyleyebiliriz saldırı tarafında. Sochni kısaya doğru kamera atmıştı. Vivice onu kırdı. Vivice kaçamadı oradan Dash'ile ama üzerine güzel bir headshot. Zor bir pozisyondu. Backside'da Beko var. Onu yakaladılar. Vivice kısaya doğru saklanmaya çalıştı. Brasso gelip almış o takası sonunda. Ve yine A-Link'ten bir retake oynamak zorunda kalacak. K O ekibini görüyorum.
Spike yerleştirildi.
Base spawn tarafına çok çok yakın. S'yi gördü. Zor ama güzel bir headshot. Sociable birazdan çıkacak oraya doğru. Laures pick almış. Memoaf'la beraber Sukles ikilisi. Heaven altına bir molly. Memo offside'a zor bir hareketle girdi.
Ayakta kalan son oyun.
Birebir takas.
Bir düşman kaldı.
Laures canı çok çok az. bir vs bir nasıl oynayacak? Açıları pikleyerek çıkıyor. Rakibinden iyi kaçtı. Sukles onun kısaya çekildiğini düşünüyor. Laures böylece dolaşmak için çok iyi bir şans yakaladı. Arkadan belki ilk mermisi gelmedi ama az canlı güzel bir clutch oynuyor.
Çekilin yolumdan.
Laures orada bir taglendi. Marshall'la beraber Y Vice bakmaya devam edecek. Brasco burada sürpriz yakalamış. Y Vice ve Waste'ten yine iki tane kill var.
Düşman yerde.
Kısa tarafından Brasco geliyor. Waste hala C tarafında.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Lurs B side'e kadar gitmişti yoruyla ama şimdi Sochni'ye bir clutch kaldı. bir versus üç. Garajdan şöyle bir atlayıp C'ye bakacak. Memo orada. Sochni güzel bir headshot'la ilk oyuncuyu yakaladı. Ultisi var. Bu önemli ama ultisi açılmadan.
Drone gönderiliyor. Tak.
Waze Sociable'ı işaretledi ama Sociable yakalandı mı diye bakıyorum. Hayır, kaçmış.
Av başladı.
Bu arada çok erken bir şekilde Brasco bastı gitti. C'yi vuracak mı? Ciddi bir hasar var ama o kill'i sonunda aldı. Ultisi de var zaten. Aça aça gidiyor her yere. Oraya aynı şekilde bir Killjoy Tecrit de gelmişti. Laures'ten Brasco spawn'a kadar geldi. Son kalan iki oyuncu A tarafında. Spike C'ye gidecek. Beko A-Link'te. A Heaven'da da takım arkadaşı Memoaf.
Bir düşman kaldı.
Laures'le beraber Sochni ve Brasco. üçe iki güzel bir oyun. Evet, bir net C hücumu gelecek gibi görünüyor. Bu arada Lurz da A tarafında oynarken teleportunu C tarafına gönderdi.
Yavaş.
Ve C tarafı bu arada Sochni bir prefire. Çıkış açısı güzel bir headshot. Lurz spawn'da çok yakın. Smoke'tan şansını deneyebilir. Biraz daha bekledi.
Spike yerleştirildi.
Takım arkadaşlarıyla beraber retake'ten gelecekler. Bu arada Sociable uzundan gelecek. Cep tarafında Beko var. Beko'nun pozisyonu güzel. Lurz bir kill daha almış. Beko güzel bir headshot ama hemen takas geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son kill'de Lurz almış. Evet, A Heaven'ın altına bıraktı bu kez Lurz teleportunu. Keşif oku bekliyor ama sesleri duydu Lurz. İlk headshot'ı aldı. Spray denemesi şimdi hemen kaçtı Heaven altına doğru. Wasteboard'u yakalamış.
Buradayım.
Lurz'dan bir headshot daha. Yakın mesafeye Vice geliyor oraya doğru.
Bir düşman kaldı.
Y Vice'ı da yakaladı.
Spike A'da düştü.
Son kalan isim de Vice.
Yük yok.
Lurz dört kill'lik agresif güzel bir duellocu oyunu. Lurz ulti açacak gibi görünüyor.
Bu iş bende.
Ultisini açtı. Hemen rakibinin spawn'ına doğru gitti.
Spawn'da hayata dönüş yaptı. Bir flash bıraktı. Aman!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Gözlerim, gözlerim.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Orada arkadaşlar makine kastı. İnternete lag girdi. Telefon çaldı. Kapıdan bir ding dong sesi. Ve F P S düştü.
Son sayı.
Haritayı kapatabilecekler mi hızlıca göreceğiz. Laures midden piki aldı.
Fişi çekildi.
Headshot'ı gönderdi. Bay Bay'sa Sociable'ın da yardım var. Agresif iki oyuncu. Sukles orada. Sociable'dan bir kill daha. Laures şimdi window'a çıktı.
Bir düşman kaldı.
Bekos'u yakaladı. Son kalan ismi de Laures yakalamak üzere. Ve on üç üç ile beraber Fireflux için net bir harita skoru oldu böylece.
Savunucular kazandı.
Ve Haven'la beraber de önce Bind sonra Haven galibiyeti.